Herkese merhaba arkadaşlar. Sivas Altınyayla'da oldukça keyifli bir çekim gerçekleştirdik. Biz çay içerken Mesut Subaşı değerli abimiz spontane olarak bir sohbete başlamıştı. Ben de hiç ortamı bozmadan o sohbeti de sizler için çekmek ve yayınlamak istedim. Videomuz başlıyor. İyi seyirler. Bu arada ufak bir ses problemimiz var videoda. Kablonun temassızlığından dolayı hakkınızı helal edin arkadaşlar. Affınıza sığınıyorum.
Üç şeyi duyurur. At, avrat, köpek. Avrat hanım yani sofrasına yiğit olur. Gelene gidene güzel ağırlar. Adamın ismi öyle duyurur. At yarış alır. Adamın ismi öyle duyurulur. Köpeğe kurt yıkar. Daha başka bir ilgi görür. Vardığı yerde bir ikram izzet gösterirler. Adam ismi öyle duyurulur. Ama şimdi hepsi boş oldu. Ya kurt yıkarın sana bir vefası var. Nasıl vereceksin onu ya? Her kurt yıkmaz ki ya. Yüz tane it tutan bir tanesi ya yıkar ya yıkmaz. Ben de yani o zaman onlarda güzel köpekler vardı. Ben dedim yani bunların soyu nereden dedim. Bunlar dedi ben dedi şeyden getirdim, Zara'dan dedi. Zara'dan bir yaşlı bir it getirdim. Getirdim, bizim çocuklar beğenmediler köpeğe. Baba bu köpeğin kendine faydası yok ki, sürüye faydası olsun.
Ee, <laughs> bu ne dedi.
Ben de o zaman yavrum o zaman azarlan da gitsin. Evde de on tane köpeğim var dedi. Köpekler diyor onu azarlar, köpekler onu boğmaya vardılar diyor. Köpek diyor sadece hırladı diyor. O on tane köpek geldi geri yattılar. O köpeğin üstüne varamadılar diyor. O köpek de gitmedi diyor. Pes etmedi diyor. Geldi o da kapının önüne yattı diyor. Tabi bu hayvan çok zayıf, yaşlı da diyor. Biraz diyor süt falan hayvan güzelleşmeye başladı diyor. Kayanın dibinde diyor biz biz dana belledik diyor. Kurt leşiymiş diyor. Bizim hanımın da diyor. Baba sevinde kurtları, itleri kurt yıkardı diyor. Biz tabi kurt o zaman hiç bilmiyor bile diyor.
Hı, <laughs> it, kurt çıkan itlere olmamış.
Hanım dedi ki ya ne danası bu it kurt yıkmış, it de kayanın dibine yatıyor. Ondan sonra o köpekten çoğalttım derdi. Karşıdaki köpek biliyor yani kaçmayan köpekteki cevheri o karşıdaki köpekler biliyor.
O zaman atasözüyle videoya giriş yapalım.
Hı.
İt iti bilir.
Evet.
Aynen öyle. İti iti gerçekten biliyor. Ben bazen diyorum ki iti ite seçtireceksin diyorum. Onu da tam anlatamıyorum işte. O da öyle bir şey abi. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Sivas'ta birbirinden güzel köpekleri sizler için ekrana getirmeye devam ediyoruz. Şu anda Altınyayla'dayız. Altınyayla'da Mesut Subaşı'nda birlikteyiz. Hayvanlar şöyle yapacağım arkadaşlar. Çok pardon, kusura bakmayın. Davar köpekleri oldukları için zinciri çok bilmiyorlar. Mesut abicim selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyisin?
İyiyim Allah'a şükür. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a çok şükür abi bizdeyiz. Umut Taşdelen de arkada. Şöyle bir el salla bakalım başkan sen de.
Çekimleri de Barış abi yapıyor. Değerli dostlar, hakikaten efsane diyebileceğim güzellikte, efsane diyebileceğim doğrulukta, hem tip olarak hem de karakter olarak on numara boz karabaş renkte kangal çoban köpekleri gördük. <clears throat> Ben bu çekimde kendim çok fazla olmayacağım. Kameranın arkasına geçeceğim. Çünkü niye? Yanımda senelerden beri davar güden ve bu köpeklerin karakterini sürüde bizzat yaşayan isimlerden birisi var. Mesut abi, Mesut Subaşı. Aynı zamanda da Barış abi gibi senelerden bu yana kangal çoban köpeği besleyen, kurtçul köpekleri seven bir isim var. Keza Umut Taşdelen var. Ben diyorum ki çekimleri yapayım, sözü onlara bırakayım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Efsane videolar çeken YouTube'un efendisi Birol Başyiğit'in kanalında efsane bir videoyla sizle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün e, bugün Altınyayla'dayız. Yanımızda Ümit Taşdelen, Mesut Subaşı var. E, ve efsane, gerçekten efsane denilebilecek kadar güzel köpekler var. Ben yaklaşık on yıldır böyle güzel bozit görmedim desem yalan söylememiş olurum.
Doğru. Çünkü salıyla, işte safkanlığıyla, basarlarıyla.
Şimdi ne zamandır bozit bozit kangalın bozitini anlatıyoruz ama ortada gezen bozitler benim bahsettiğim bozitler değil.
Evet.
Yani e, bozit demek biraz daha böyle e, renkten midir nedir onu bilemem. Onu da genetikçiler bilsin. Ama bozitin biraz daha kaba ve büyük olması gerekiyor benim bildiğim.
Tabii ki.
Yani biz çocukluğumuzda yaşadığımız ve gördüğümüz bozitler öyleydi en azından.
Sallı.
Heh, çocukluğumuzda yaşadığımız köpeklere yakın köpek gördüğüm için hakikaten e, geçen gün de ilk kez geldim ve mutlu oldum. Dedim ki demek ki böyle bir köpek de varmış.
Evet.
Yani.
Yani eskideki köpekler bu şekilde diyebiliriz.
Heh, diyebiliriz.
Değil mi?
Aynen öyle. Yani köpeğin salı uzunluğu, e, ne diyeyim, kafası, ağzı, gözü, kıçı, başı. Şimdi mesela her zaman bunu üçü bir arada bulamazsın. Bunda hayvan üçü bir arada olmuş. E, ve bu köpeği üreten, emeğe geçen e, her iki kişiye de teşekkür ediyorum bu arada.
Evet. En büyük emek Mesut abinin. Tabii ki.
Yusuf'un.
Yusuf'un aslında daha doğru. Yusuf var.
Heh.
<laughs> Hepsi aynen.
Mesut abinin oğlu galiba.
Yusuf çok meraklı.
Evet Yusuf. Meraklı çocuk, evet.
Evet, çok meraklı.
Evet.
Yusuf ayrı bir zevk.
Ve benim de bir huyum var. Ee, Birol da geçen gün gördü, hatta Birol'la da konuştuk böyle. İyi köpeği görünce bir anda ben neşeleniyorum mesela. Ya kötü de olunca böyle gidiyor işte, bakıyor bakıyor ama hadi idare eder diyor, iyiymiş miymiş geçiyor ama köpek gerçekten güzel. Yani he aynen.
Video falan da yapmıyorsunuz onu. Video falan da yapmıyorsunuz.
Yapamıyorum abi, içimden gelmiyor o zaman.
<laughs>
Güzel köpeği görünce gerçekten e, hoşuna gidiyor ve o köpeğin türetilmesini, çoğalmasını istiyorsun ve e, diyorsun ki harbiden kaybolmamışlar. Yani bu da varmış diyorsun mesela. Ondan sonra köpek gerçekten işte orijinal, safkan, eli ayağı tertemiz. E, çok hoş bir köpek.
Ve inşallah bunun yavruları mavruları olur. Daha çok çoğalırsınız.
İnşallah.
Ee, çünkü memleketimizde maalesef bunlar yok olmaya yüz tuttu. Hadi kırçıl köpekleri bir ara götürüyoruz yani herkes. Ha bir de insanlar beni mesela hep kırçıl köpek, kırçıl köpek sanıyorlar ama gerçekten bende öyle bir şey yok. Köpek boz da olsa, kırçıl da olsa, sendeki sarı gibi de olsa köpeğin iyisi iyisi olsun.
İyisi iyidir abi. Yani rengi sarı da olabilir, boz da olabilir, kırçıl da olabilir.
Heh, aynen öyle. Ve belli ebatlarda olsun yani. Böyle sadece küçücük bıdılık olmasın. Sevmiyorum ben öyle.
Evet.
Evet abi şimdi Mesut abiye gelelim. Çünkü köpeğin sahibi Mesut Subaşı. Ee, abisi burası tam olarak neresiydi?
Altınyayla ilçesine bağlı Salman Yaylası.
Ha, Salman Yaylası.
Evet.
E, senelerdir sen köpek besliyorsun. E, koyun da var. Değil mi?
Koyun da yaydım ben, yani on beş yaşından beri çobanlık yapıyorum. Kendi sürümüz. Önceden çoban tutardı. Şimdi kendimiz yayıyoruz. Ha, e, köpeklere gelince de tam aradığım bir üçlü. Yani dişinin böyle ince olması, tazı tipli olması, erkeklerin biraz daha iri yapılı olması.
Evet. Bu dişinin özelliği nedir mesela Mesut abi?
Daha bu dişinin özelliği yani ince.
Bize biraz anlatabilir misin?
Bunun, e, kurt falan olduğu zaman bu çevirir. Bunlar da yetişirler. Bu e, şey olduğu için yani fiziki yapısı çok ince olduğu için kaçma şeyi çok güzel yani.
Ha, daha çok koşucu diyorsun yani bunu.
E, tabii ki çevirir mesela erkek köpek dişi köpek kadar kaçamaz. Ne kadar fizik olursa olsun dişi köpek biraz daha canlı olur, hareketli olur yani.
Evet.
Dişi köpek çok uyanık olur.
Sürüde dişi daha iyi demek istiyorsun galiba, değil mi Mesut abi?
Tabii sürü, sürü yani erkek köpekleri dişi yönetir sürüde.
Anladım. Ben ona mesela avcı dişi diyorum. Yani e, köpeklerin önünde öyle bir avcı dişi olduğu zaman çok çok işe yarıyor.
Tabii ki.
Yani burada mesela paspal bir dişidense iri yapılı değil mi? Daha çevik, hızlı, koyuncuların istediği atletik dişi.
Tabii. Atletik bir yapı yapısı olacak, evet.
Ama erkek köpeklerde de şu var. E, hem gövdeli hem güçlü.
Yani erkek köpeklerin de kendine güvenleri iyi işte. Erkek köpek devamlı kendine güveni iyi olduğu için dişi kadar yani dikkat edemez. Ama dişinin kendine fazla güven olmaz, sürüde daha iyi sahiplenir yani.
Evet.
Kurdun nereden geleceğini bilir, zararın yani sürüye zararın nereden geleceğini bilir.
Bu köpekleri e, nasıl ürettin Mesut abi? Hani bunlar eskiden beri sizde miydi?
Ben bu köpeklerin anasını,
Annesi de burada galiba.
evet annesi de burada, babası da kendimizin, ikisi de kendi eski köpeklerimizin yavrularından. Annesi de Ümit Taşdelen'den geçmiş, Umut Taşdelen'den.
Evet.
O Turan Subaşı'ya vermişti, ondan da ben aldıydım.
Evet.
Benim aldığımda köpek yani o zaman yavru yapmıyordu.
Hmm.
Köpek e, bir dört yaşında yavru yapmış, ondan sonra kesilmişti. Bize geldiğinde altı yedi yaşındaydı. Ondan sonra bizde yavru yapmaya başladı.
Evet.
Ondan sonra da herhalde hiç boşu yok.
Boş yok, devamlı dolu çıkıyor.
Hep dolu attı diyorsun yani.
Evet. Evet.
<laughs> Atışları <laughs> çok iyi, evet.
Yani öyle kaliteli köpekler.
Ya işte anne olacak. Mesela babam hep bahseder e, Umut. Der ki mesela anne iyi olmadı mı yavru olmaz der.
Ama şimdi
Anası iyi olmayan kuzudan koçluk olmaz der. Yani bunu köpek için de söyler.
Tabii ki. Tabii. Evet.
ana çok önemli.
He.
Hı.
Tabii baba da bir, bir o kadar önemli. Bunların babaları da çok kaliteli köpeklerdi.
Hmm.
Yani tanınmış köpeklerdi.
Kaç defa da kurt da boğdu yani.
Evet.
Bu köpeklerin yani ataları kurtçu. Yani şöyle diyeyim, en az dört beş kuşak geçmişleri bilinen köpekler bunlar.
O çok önemli zaten ya.
Tabii.
Ya bu boz dediğiniz hal biz sarı diyor buna da. Onun soyu Mezgit soyundan gelir.
Hmm.
Bunun soyu da Topal soyu. Bu Kurt Yuhan Baron'un torunu.
Yani bunun dedesi üç ayağıyla kurt boğmuş bir köpek.
He. He.
Şunun.
Tabii.
Evet.
Anladım, bu topal topal
Ha,
He.
diye efsane bir
sen de
He.
köpek var.
Evet.
duymuşsundur ya, kurt
Aha.
Bu onun torunu.
topal diye.
Şu dişiyle o erkek de sarı da yani çomar dediğimiz köpek de onlar da Mezgit soyundan geliyor.
Aha, duydum duydum aynen öyle.
Ama aynı dişinlenikleri değişik erkek köpeklerin yavruları.
Hı. Ha, anne aynı bu köpeklerde, baba farklı sadece.
Anne aynı. Evet. Babaları farklı. Ama ikisi de, üçü de aynı emsal, aynı doğum yavrular yani.
Anladım. Ee, ve köpeklerin Birol da dikkat etti. Mesela Ümit de bilir. Senelerdir köpek besliyor Ümit. Yani az adam değil Ümit. <laughs> Yüzlerce binlerce köpek üretmiştir.
Ya estağfurullah. Estağfurullah.
Boyutları çok iyi abi.
Boyutları, salları, ya post yapıları, ya o kangal köpeğinde olması gereken her şey mevcut diye düşünüyorum bu köpeklerde ya.
Evet maalesef ee, hani Birol'un kanalındayız. Birol'un kanalında şöyle bir faydası var. Gerçekten şu anda Türkiye'de bir numara. Ee, ve insanlara o, o kangalı gezerek, görerek yerinde ve e, şeyinde anlatıyor. Ya tam özünden anlatıyor. E, o kanalda olması da çok iyi. Yani e, şimdi bu köpekler mesela biliyoruz ki günümüzde kangal köpekleri mesela böyle tamamen küçültüldü, ufaltıldı. Ondan sonra karşı çıktığımız zaten aslında oydu. Ki mesela bu da kangal abi.
Şimdi
Benim bildiğim böyle olması gerekiyordu.
o köpekler de mesela hemen hemen şeylere birbirine benziyor ama küçülmüş. Köpek küçülmüş.
Küçülmüş. Aynen öyle. Küçülmüş yani.
Yani köpekte mesela bu kafa var ama anatomi yok. Veya kuyruk yok.
Evet.
Veya işte e, ne bileyim basarlar bozuk vesaire. Küçülmüş yani.
Küçülmüş yani.
Yani eski köpekler bence hep bu şekildeydi. Ya Mesut abi daha iyi bilir yıllardır.
Evet, önceden mesela şimdi yani köpeklerimiz daha kalıplı olurdu.
Evet değil mi?
Yani önü açık, arkası dar olurdu.
Evet.
O köpekler daha çok süratli kaçarlardı.
Tabii çok hayatında bir sürü köpek görmüşsündür değil mi?
Ha. Tabii ki. Evet. Kapımızdan çok köpek geldi geçti yani biz de meraklıydık. Rahmetli babam da çok meraklıydı. Hep iyisini taşımaya çalıştık. Gayret ediyoruz yani iyisini taşımaya. Zaten iyisini taşıyamazsan koyunculuğu da yapamazsın. Köpeğin iyi olmazsa koyun da olmaz, koyun olmazsa köpek de olmaz zaten.
Evet sevgili arkadaşlar, kaç gündür ki Birol'la bir haftadır e, video çekmeye çalışıyoruz. Gerçekten Birol Sivas'a gelince rüzgar, yağmur, fırtına ne varsa hepsini toplayıp alıp bize doğru getiriyor.
Ayağı uğurlu geliyor demek ki.
<laughs> Yemin ediyorum böyle.
<laughs> Yağmur güzel bir şey.
Şimdi de gölge oraya düşüyor, gölge buraya düşüyor tribi.
<laughs> Şimdi de sabahtan emin olun ki yer arıyoruz böyle, gölgeyi ayarlaya ayarlaya Birol artık şey oldu böyle, stres oldu.
Stres oldum abi.
E, artık idare edersiniz çünkü güzel işler yapıyorsa bazı şeyleri de idare edin diye düşünüyorum.
Değil mi? Doğru diyorsun abi. Eyvallah.
Ee, şimdi buradan şeye geçelim.
Ben kurtçu köpeğe babamdan dolayı meraklıyım. Tabii ki ben o kadar dağda taşta böyle hani koyun yap, yayıp çobanlık etmedim. Ama işte babamdan dolayı çocukluğumdan görmüşlüğümden işte ava giderek falan. Ya da böyle e, atıyorum Mesut gibi böyle işin içinde olan e, çobanlığını da yapan insanlardan görerek gördük. Şimdi Mesut, e, Mesut abiye şunu soralım. E, abi sen şimdi bu köpeklerle dağda taşta yirmi dört saatini geçiriyorsun.
Evet.
Yani belli bir süre e, işte atıyorum koyunlar gündüz gidip gece geliyor. Belli bir sürede akşam gidip sabah geliyor. Sen şimdi bu köpekleri dağda daha iyi görüyorsun. Yani bu hayvanlar resmen sana e, emir eri, asker gibiler. Doğru mu abi?
Evet. Tabii ki.
E, bunların böyle dağda yaptıkları şeylerden yani neyini seviyorsun? Dağda ne yapıyor? Bize bahsedebilir misin abi?
Ya şimdi bir kere çobanın, sürü sahibinin köpeği kötü olduğu zaman o çobanın davarda bir dinlenme lüksü yok.
Evet.
Çünkü köpek kötüyse köpek yerine affedersiniz kendi her tarafa bakacak. Deriye depiye hep çoban bakacak. Önünden kendi gidecek, arkasına, ama köpeğin iyi olduğu zaman affedersiniz eşeğe binersin. Oh rahat kendi. Köpekler de sağlam olduğu zaman kimisi arkasından gelir sürünün, kimisi yan taraflarından. Yani şüpheli bir durum olduğu zaman zaten o hayvan yatmaz da her tarafa sahip olur, bakar sürüye.
Evet.
Yani iyi köpek her zaman yani çoban için iyi bir arkadaştır yani.
Mesela başından geçen bir şey anlatabilir misin bize?
Mesela bir gün dağda koyun yayarken e, ben koyunun önüne gittim, çay yapayım dedim. Çay yaparken bir de baktım köpek, dişi köpek havladı.
Beni bile çekmiyorsunuz.
Vallahi e, aynen öyle, beni de çekin dedi. E, ve lafın içine odunla girdi resmen ya. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Doğadayız abi, her şey doğa.
Köpek havladı, ondan sonra yanında da dört tane köpek vardı. Bunlar vardı, bir de bunların annesi de yanındaydı.
Evet.
Köpeklere baktım, depeyi açtılar, kayboldular. Depenin üstüne çıktım, göremiyorum. Tekrar bir de baktım ses geldi. Başka bir depenin üstünden yirmi sekiz tane domuz tam saydım. Ama köpekler bazen deriye geldiği zaman domuzlar köpekleri açıyorlar, yani dağıtıyorlar.
Evet.
Düzlüğe geldiği zaman köpekler <clears throat> domuzları toplayıp sıkıştırdılar. Arkadan bir tane domuza çöktüler. Ama benim aram çok uzadı. O domuzu yatırdılar. Tekrar o bir domuzlar döndü geldi. Eşlerini kurtardılar. Köpeklerin elinden aldılar. Ben bağırıp da geri dişi köpek de anneleri biraz yaşlı arkadan gelişin. O giden domuzların peşinden gitti. Bunlar tekrar o domuzu düşürdüler.
Ama o köpek bak, o da bir tecrübe. O köpek domuzların peşini bırakmadı. Çünkü bıraksaydı o domuzlar geri dönecekti.
Evet. Ha biri sürmeye devam etti.
Heh. Biri sürmeye devam etti. Bunlar arkadakini boğdular. Ama o domuzlar da o, o köpeğin sesinden arkadaki domuzun, bağıran domuzun sesini duymuyorlardı. Çünkü hani rüzgar da köpeklerden yanaydı.
Öteki türlü dönüp alacak çünkü elinden, değil mi abi?
Evet tabii dönse alacaklar ya ama o köpek daha tecrübeli olduğu için o domuzların arkasına gitti. O bir domuzlar da köpekler geliyor diye geri dönme şansları olmadı. Yani o domuzu gözümün önünde öldürdüler. Bunlar on bir tane domuz öldürdüler. Ama hiç de kurt görmüyoruz. Şimdi görüyor desek yalan söylerik yani köpeklerle. Devamda sürüdeler, hep boş gezerler. Yani yerimiz müsait olduğu için bağlamıyorum. Hayvanlar boş geziyor.
Evet sevgili dostlar, şimdi e, tabii ki biz internet fenomeniyiz. Yani bizi, bizi daha çok iyi tanıyorsunuz ama e, şimdi beni herkes böyle baktığı zaman sadece bir şeyle uğraşıyor sanar. Aslında biz bunun güzelinden yanayız. Yani iyisinden yana. Tabii ki böyle Mesut abi gibi insanlarda da çok güzel köpekler oluyor ve denk geldiğinde gerçekten seviniyoruz. Bunda e, dediğim gibi Ümit gibi de insanlar var. Böyle bir şeyi esirgemeyen, al üret diyen, atıyorum Mesut Subaşı'na vermiş dişi, demiş ki abi bunu üret mesela.
Tabii yani
O da ne yapmış? Hakkını vermiş. Böyle güzel köpekler çıkmış. Biz de mutlu olduk bunları görünce. Şimdi bu köpekte de ne hoşumuza gitti? Gerçekten kalite bir hayvan. Mesela e, hani nasıl anlatayım? Boz karabaş köpeği çok muhteşem bir örnek. Yani örnek olmak ayrı bir şey. Mesela bu köpek, ben prototip diyorum bazen. Harbi prototip bir köpek. E bu da bunun kardeşi. Bunun fazla böyle e, kaşına gözüne takılırsanız gerçekten bu hayvanlar yok olur. Yani karşı çıktığımız, aslında anlatmaya çalıştığımız şeyin tamamı bu. Tabii ki burada köpeğin tipi, şekli e, hoş olacak. Biraz da boylu olursa daha hoşuna gidiyor. Az da sallı olursa biraz daha hoşuna gidiyor. Bir de bu koyunda işini yaptığı zaman uf, tadından yenmiyor işte.
tadından yenmiyor.
<laughs> Olay o. Hepsi anlatmaya çalıştığımızın tamamı bu aslında.
Evet. Tabii.
Biraz da köpeğin anatomik yapısını biz bozuyoruz.
Ne oldu gördün?
Ben bunun kulaklarını çok kötü kestim. Kısa kesmiştim. Hayvan kafası küçüktü. Şimdi bunun kulakları biraz daha uzun
on biri gibi görünüyor.
Evet.
olsaydı daha çok güzel dururdu yani.
Evet.
Şimdi onun onun ağzı buna göre bir tık daha uzun.
Ha.
Uzun evet.
Bunun ağzı bir tık kısa.
Ha oraya gireyim mi?
Halbuki onun dışında her şey, gir abi, istediğin her yere girebilirsin sen.
Bakın arkadaşlar, şimdi bu köpekle bu köpek kardeş.
Kanal senin.
Tamam mı? Bunun ağzı biraz daha bir tık uzun mesela, biraz daha dolu. Bu hayvanın ağzı da bir tık kısa. Bunun da kafa yuvarlak. Bu da bunun kardeşi. O da kangal, bu da kangal.
Aynı, aynı dişinin yavruları.
Değişen hiçbir şeysi yok. Aynı soy, aynı anne, aynı köpekler. Yani köpekler aynı köpek ama bunun böyle ufacık buradaki böyle çıkıntısına takılırsanız o zaman bu köpekler yok olur.
Tabii ki.
Bunları bir de koyunda deniyorsun. Yani illa ringde yürümek değil. Yani bu tamam köpek yürüyor ama bunlar koyunda giden hayvan yorgun olur. Doğru mu abi? Sen ringe de köpek götürüyorsun mesela, işin o bölümünü de biliyorsun.
Tabii ki ya. Ya şimdi bu köpeklerin zaten anatomilerinin de böyle güzel olması, sürüde çalışması.
Ya kalabalığı görmüyorlar.
Şimdi bizde de mesela çiftliğe götür, götürdüğün zaman köpeklerin anatomisi bozuluyor.
O yüzden de sürüde çalışan köpek biraz daha çekimser oluyor. Mesela ringe çıkarılan köpeklerle bunlar bir değil.
Evet.
Bunlar sürüde, arazide görev yapan köpekler. Dolayısıyla da hayvanlar biraz çekimser oluyor. Yeri geliyor değnek yiyor, yeri geliyor işte biraz da kangal köpeği biliyorsunuz duygusal bir hayvandır.
Evet, çabuk güzel.
O yüzden de e, hayvanlar mesela bunlar arazide koyunun sürüsünün yanında daha bir güzel görünüyorlar. Kuyrukları falan havada daha bir çekici şeyleri var.
Daha hoş duruyor.
Evet.
Ama e, yani e, hani bilhassa böyle yarışmalarda hakemlerden rica ediyorum. Gene lafın içine odundan girdi ya. <laughs> Demek ki eşek olmak böyle bir şey. <laughs>
Ha bir de şurada var. Sürüde eşek böyle zırlak olursa köpek daha az yer.
Allah Allah.
Tabii ki.
Onu, onu sen tecrübe et.
Yani kendine bir güven geliyor yani.
Neden abi?
Gerçekten çok hoş bir köpek ya.
Neden?
Mınık, mınık.
Şimdi bunların başka sürülerle karşılaştığı zaman mesela benim sürüm başka yerde olduğu zaman benim eşeğimin sesini o sürünün köpekleri duyduğu zaman deli olurlar.
Allah Allah, orasını bilmiyordum.
Oba o.
Bak bu, bu sizin <laughs> bölümünüz.
Birbirine girer hayvanlar. Çünkü yani o sürünün köpeklerinden yani rakip olmuşlardır. Gıcık olurlar yani.
Muhteşem bir üçlü. Gerçekten çok hoş, böyle insan içi kıpırdıyor böyle güzel bir şeyi de görünce, yaptığın şeyde. Bu arada bunları e, hani bu köpeklerde emeğe geçen galiba senin oğlun var abi.
Evet Yusuf.
Yusuf Subaşı, ona da teşekkür etmek lazım. Çünkü gerçekten bizim öyle genç heveslere de ihtiyacımız var. Yoksa bunlar yarın yok olur.
Tabii çok meraklı olduğu için evet bunları üzerine yetiştirdi. Bir yaşına değene kadar hiç sürüye götürmedi, çok baktı. Yani hayvandan, herhangi bir yabani hayvandan yılmasınlar diye.
Tabii canım, merak işte. Ve e, bu arada siz güzel koyununuz koçunuz da varmış galiba.
Evet, kangal koyunu taşıyoruz biz de.
E, eskiden dedeleriniz de buranın yarış atlarını üretiyormuş.
Evet, dedelerimiz de buranın eski ağaları.
Doğru mu? Anladım. Demek ki onu, oradan da gelen bir şey var yani, adam iyisini beslemeyi seviyor abi.
Evet. Yarış at da yapmışlar. Evet, sürülerimiz de var. Allah herkese versin yani.
<laughs> O da genetik bir şey.
Biz de emanetçiyiz. Cenab-ı Allah herkese versin.
Evet, buradan e, koyunlara geçelim Mesut abi. Biraz da koyunlara bakalım.
Evet, koyunlara geçecek.
Ya bununkiler çok güzelmiş ya.
Ulan hele bir eksik gıcık ya.
Peki.
Abi onunkiler siyah anneleri kolay buldular.
Nasıl diyor, nasıl kaçıyor? Vallahi billahi.
Bunlar nasıl oluyor abi herkes annesini?
Abi o nasıl buluyor bilmiyorum ama kokusundan, sesinden alıyor. Hiç kimse yanlış anneye emmiyor abi. Herkes annesini bulduğunda duruyor. Evet Mesut abi, burada herhalde biraz daha yaşlar var.
Sen buraya gel.
Bunlara özel bakım mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet, bunlara özel bakım yapıyorum. Şimdi bunlar yaşlı olduğu için fazla yayılıma dayanamıyor. Şimdi bizim burada da ot kısa olduğu için fazla yaylım alamıyorlar. Şimdi bunları da içeride takviye yemiyle idare ediyoruz. Yani o bir genç davarlara katmadım bunları. Ayrı bakayım, ayrı yemliyorum.
Evet.
Hı.
Kışlık doğan, yaşlı, ikiz, mikiz hepsine var.
Kışlık doğan yok. Bunlar normal mevsimine doğdular da geç kuzuları var işte. Normal Mart ayının kuzuları bunlar.
He. Ha şunlar Mardin kuzuları.
He.
Maşallah çok güzel olmuşlar abi.
Evet Mart'ın he.
Koyuna baksana, koç gibi ya.
He.
Hı.
Maşallah, nazar değmesin. Şurada bir tane koç var arada.
Yok çok bacaklı koyunun var maşallah ya.
Evet orada da koç var. O da yaşlı.
O ne öyle ya? Kaç metre öyle?
O da işte o da yayılıma
<laughs> Kaç metre?
Gelsene bir yanına.
dayamadığı için. He.
Gel.
Nazar değmesin maşallah.
He.
Ben bir de böyle maşallah demediğim zaman kızıyorlar bana, hemen maşallah diyelim ona.
He. Allah herkese çok versin Cenab-ı Allah. Bize
Bir metre var mı Barış abi o koç?
Elbet vardır ya, fazladır.
elimizdeki sahip olmaya çalışıyoruz.
He.
Bir yanına gitsene Barış abi, tut bakalım.
He.
Bir güreşin bakalım kim kazanacak?
Abi durmaz ki o. Durmaz lan o.
Sen onu tutarsın.
Tövbeler olsun tutamam.
Barış abi V S Kangal koçu.
Benim hiç o, o dalda bir şeyim yok abi. Onu tutsa tutsam esnafa tutar.
İyi ya maşallah.
Tırt tırt tırt.
Barış abi köpeklerin hızlı ama sen... Hı.
Yok ben gevşeyim abi.
Ha.
Yani bu konuda yokum.
Bir diğer koç da orada var.
<laughs> Ben bizim evde çalışırken de aynıyım. O mesela... Aha. Vallahi yakaladı. Abi senin alet acayip ya. Yemin ediyorum öyle bir alet daha yeni gördüm. Allah belanı versin.
Bu koyun değil mi?
Maşallah.
Koç.
Yok koç bu.
Bu da koç.
Bu da koç.
He.
Bu da koç, çok güzel maşallah ya. Ki şu anda daha zayıf, daha etini alacak bunlar.
Evet zayıf. He. Tavlandığım daha güzelleşir. O mesela biraz daha kilolu, o bundan yaşlı.
He ha o bundan yaşlı.
He.
Bu biraz daha genç.
O bundan yaşlı.
Çok güzel maşallah ya.
Ona göre genç yani.
Bak bu da ilginç bir şey. Ee, mesela koyuncular bunu bilir. Ben o kadar anlamıyorum. Bundan da Zafer abi babam biliyor mesela. Bu dişine bakıyorlar. Hayvanın dişinden kaç yaşında olduğunu söylüyorlar abi.
Evet kaç yaşında olduğunu bilmiyorum. Bu koç
O da bir tecrübe.
He tecrübe.
beş yaşında bu koç.
beş yaşında.
He.
Yani koçun kendinde doğmasa bile başkasında olsa biliyor abi onu.
Şimdi kalite olarak bu koç mu o koç mu daha üstün? Merak ettim ben mesela bilmediyorum söyle.
Yani kalite olarak ikisinin kalitesi de aynı da. Yani bunun burnu biraz daha bombeli.
Fizik olarak?
Yani burnu sangırı derik biz. Bunun e, şu sangır uzunluğu da fazla.
Hmm. Yani
Daha
Yoksa ikisi de
eşlemek istesen ikisinden birisi kaldı.
hoş duruyor.
Hangine çekersin?
buna yani şey, bundan daha uzanmaya çalışırım yani.
Ona çalışırsın.
Evet.
Evet.
Hı.
Hoş mal maşallah ya. Abi işte her şeyin güzeli güzel. Bu da kangal koyunun <laughs> güzeli yani.
Ya bize kangal koyun yapıyor. Köpek koyunsuz olmuyor, koyun köpeksiz olmuyor. Meraklıyız işte.
Evet değil mi?
E, yapmaya çalışıyoruz yani.
Evet.
Maşallah maşallah abi, bereketli olsun.
Allah herkese çok versin. E, hayvancılık da yapsan ne yaparsan yap, iyisini yapmaya çalışacaksın, iyisine bakacaksın yani. Ha bunun mesela kalitesi olan da aynı yemi yiyor, kaliteli olan da aynı yemi yiyor. Ama kaliteli olanın geliri daha fazla. Niçin uğraşıyor? Ekmek parası için uğraşıyor yani.
Tabii canım, iyisini besle.
Hı. İyisini besle daha güzel olsun yani.
Gelen de iyi mal görsün. Ondan sonra en azından baktığından zevk alıyorsun ya.
Ha, tabii iyi mala bakmak daha zevklidir tabii.
Ben öyleyim yani. He.
Bu şey ya.
O aldı gitti vallahi. <laughs>
Ha maşallah nazar.
Oğlan hikayesi ne?
Oğlak da yaşı küçük olduğu için annelerinin peşine gidemiyor, o da orada ayrı duruyor.
<laughs>
Oğlum niye dövüyorsunuz lan? He?
Ulan çok güzel ama ya.
Tamam Barış abi, sen istediğin hayvanı kapatabilirsin.
Şimdi koyunlarda genelde böyle şey olur biliyor musun? İşte iki tane oğlak. Bizim burada normal kangal koyunu beslenir de mesela o bir tane mor koyun var ya. Şimdi mesela o buranın nazarlığı gibi değil mi mesela?
He, o, o da o mor koyunda, yani o Erzurum moru koyun, o burada değişik olduğu için bağcak atmak için, yani yatarken koluna ipi bağlarsın, onu da boynundan bağlarsın.
Değişik ırk.
Koyun kalkıp gittiği zaman seni çeker. Çektiği zaman sen de uyanın yani. Onun için hani koyunun içinde bir tane besle, bir de nazara alır derler yani değişik hayvan.
Bir tane besliyorsun ondan. He, öyle bir şeysi de var.
Evet, ondan dolayı da yani besliyoruz.
Evet.
Şimdi TikTok'ta var bir tane bağcak koyunu. yirmi bin kişi izliyor gecede. Böyle yapıyor koyun. Göğüs getiriyor.
<laughs> Ya o da sana bir anormal abi vermiyor.
Evet, yani bazı şey de var. Böyle artık köpeğin de kalitelisi gibi koyunun da iyisi bazen çobanı de, depikler uyan diye. Çok da uyanmıyorsa ıstırır bile hayvan yani.
Allah Allah vallahi işte onu da yaşayan biliyor abi.
He. He.
Evet Mesut abi vallahi güzeldi. Güzel bir gün geçirdik. Sağ olsun bizi ağırladı.
Sağ olun, ayağınıza sağlık. Sağ olun, işiniz rast gelsin.
Ee, e, kendi de güzel, köpeği de güzel, koyunu da güzel.
He. Ben de teşekkür ederim geldiğiniz için.
Bir de bize sofra yaptı var ya, sofra hepsinden tatlıydı vallahi, yemin ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun, işiniz rast gelsin.
<laughs> Abi çok sağ, sağ olasın.
Sizin de sofranız bol olsun.
Ağzına sağlık.
Sağ ol, ben de teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ee, videoyu burada sonlanan, sonlandıralım bir o.
Tamam, sonlandıralım abi.
He.
Arkadaşlar sesim geliyor mu bilmiyorum. Ben gerçekten bugün e, hem ışık açısından hem çekim kalitesi açısından istediğimiz sonuçları alamayınca böyle tutuluyorum. Kendi kendimi kuruyorum. Barış abi de dedi ki ya boş ver, sen kendini neden kuruyorsun? Netice itibariyle köpekler güzel, ortam güzel, sohbet güzel.
He. Aynen öyle.
Bırak akışında bir video çek dedi. Umarım beğenmişlerdir.
Beğenmişlerdir, beğenmişlerdir.
İnşallah. He, biz doğal bir şey yapmaya çalıştık.
Ee, aynen öyle.
He.
Tamamen doğasından.
Olan neyse onu yaptık yani.
Allah razı olsun. Sizin gibi kıymetli insanlar çok önemli. Çünkü adamlar dededen koyuncu.
Tabii ki.
Koyuncu oldukları için de iyi köpek tutmak zorundalar. Ve çok doğru bir hikaye az önce söyledi.
Aynen.
Dedi ki ne dedi mesela, iyi köpek için biz ta nerede de olsa namını
Ha. Eskiden de öyleymiş, şimdi de öyle
Evet, tabii ki eskiden evet.
her ne olursa
dedi.
He.
olsun gerçekten de iyi köpeği tutup türetmen lazım.
Hı.
Paraya tamah edip kanıp verilmez.
Ve parayla köpek yani ya da küçük köpek paraya tamak edip de köpek verilmez.
Vermemek lazım.
Veren insan da yanlış yapar, bir daha aynı köpek eline bile geçmez. Cenab-ı Allah da ona geri layık da görmez yani.
Helal olsun vallahi,
He.
Böyle kapatalım.
günün lafıydı. <laughs> Ya abi bir de bunu bize söyle de millet görür.
Bu da biz he.
Ben daha yeni hayatımda ilk kez gördüm.
Biz bu çatal dedik mesela yani şimdi koyunu kovalayıp da tutamam mesela, bunu hemen attığın zaman kancasını boynundan falan yakalaması kolay olur. Örnek olarak da göstereyim.
<laughs> Yok böyle bir şey abi ya, vallahi yok. Abi. Lan memleketteki bu işi yapanlar, çobanlar bak öğrenin abi.
Yani bu hayvanı bu şekilde yakalayabilin. Yani o şekilde yakalayabilin yani. Evet.
<laughs> Böyle bir şey yok vallahi, helal olsun. <laughs> Hayatımda ilk kez görüyorum. Arkadaşlar Birol Başyiğit'in videosunu e, beğenip like atmayı unutmayın. Takipte kalın.